Dünya Kupası'nın en çok konuşulanı, finalin en çok konuşulanı ne Messi oldu, ne kupa oldu, ne Arjantin oldu, Nusret oldu.
Evet. Nasıl oldu öyle bir şey hiç? Nasıl olabilir? Nasıl ya? Burak Özçivit'ten daha fazla şey toplayabilirim çünkü yani tenimiz menimiz onun kavruk.
Bence sen Nusret'i de <laughs> geçersin. Sonra görürsünüz sahada koşan bir tip.
Var tabii.
<laughs> Abi, selfie abi.
<laughs> Yani alakası var bugüne kadar kimle fotoğraf çekmişim?
Ya şaka yapıyorum ya, seni kızdırıyorum.
Allah Allah. Allah. Mügeanlı niye yazmış yine?
Ay Müge Hanım'ın filtresi kaymış.
<laughs> Ya çok güzel değil mi?
Ya benim yüzümde makyaj bile yok.
Fulya tamamen bir e, filtre güzeli, makyaj güzeli ve filtre güzeli. Gerçekte asla böyle değil Fulya.
Makyaj bile yok. Doğdu, bak uyandığım gibi geldim.
Böyle değilsin gerçekte.
Makyaj yok.
Ya şuradan ayağını yere attığın anda bambaşka bir kadın görüyoruz ya. Evet.
Neyse toplayalım. Merhaba, ben Fulya Soybaş. Ne diyorsun? Hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, ben Orkun Ün. Ne Diyorsun programıyla karşınızdayız. İtibardan tasarruf olur mu?
Olmaz.
Nereden geldi aklıma bilmiyorum ya. Arkadaşlar arasında hep konuşuyoruz bu arada. İtibardan tasarruf olmaz.
<laughs> Niye ki?
Öde, şunu söyle, şunu.
Hayırdır?
Bilmiyorum ki öyle. Aklıma geldi. İtibardan tasarruf olmaz. En pahalı marka ayakkabıyı alalım. En iyi parfüm sıkalım, itibardan tasarruf olmaz.
<laughs> Zaten onu almazsan itibarın da olmayabilir. Bu günümüzde biraz öyle.
Of, gerçekten ne hale geldik inanamıyorum biliyor musun?
Biliyorsun değil mi?
Vallahi yani, yani
Aynen. Ne giydiğinle ne yediğinle doğru orantılısın.
değil mi?
Biraz öyle artık ya. Sosyal medya etkisi diyorum ben ona.
İtibardan tasarruf olmaz. Evet.
<laughs> Ama senin arkadaşın konuşmuş gene. Bir sürü şey söylemiş. Bak itibar mı itibar deyince asgari ücretli sevgili benimle yaşayamaz, duyguları rencide olur demiş Selen Görgüzel.
Kim o? Selen yeter. Yani hani çok güzel buldu damarı, konuşuyor yani. Şey, <laughs> şimdi şeytan diyor arayıp soralım da yani ama hiç aklı bak.
<laughs>
Ama hep aynı muhabbet karşımıza geliyor artık. Ee, yok işte şunu yaparsan olmaz, bunu yapması lazım, şöyle olması lazım falan. Yani
Davul bile dengi dengine demek istiyor aslında orada.
ya doğru, doğru, doğru.
Evet.
Günün sonunda mesaj doğru ama hani asgari ücretli. Yani şimdi bunu söylerken birilerinin gönlünü kırıyor insanlar aslında, farkında değiller.
Hı.
E ayrıca hani e, benim yanımda duyguları rencide olur falan ne demek ya? Ha ne demek ama yani bu bir, bir kırıcı bir laf değil mi?
Yani işte bir şey, evet tabii öyle de bir şey almak isteyecek, o karşılayamayacak, o başka bir şey yapmak isteyecek. Bu sefer arada pa- para mevzu. Ya bazen bak şöyle bile oluyor biliyor musun? Eğer kadın erkekten bir tık daha fazla maaş alıyorsa bile ilişkilerde sorun olabiliyor. Yani bırak hani davulun dengi dengine olmasını.
Bence oluyor zaten, doğru.
O, o onu demek istemiş ama da biraz kurduğu cümleler çok böyle flash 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 cümleler olduğu için ilk başta bir duraksatıyor.
Ya sözler doğru da olsa Selen söylediği için bir negatiflik oluyor artık insanlarda. Çünkü sürekli sürekli hep böyle şeylerle gündeme geliyor. Artık aman yeter diyorsun ya. Daha geçen hafta da bir şey demişti öyle ya. Unuttum bak. Yazdım ben onu, dedim ki böyle yapa yapa konuşulmayacaksın dedim.
Yo, konuşuyoruz bak.
Köşemde yazdım. İşte sonra şey arıyor beni.
Sitem ediyor hafif bir şekilde ama tatlı sitem ediyor tabii. Ee, ama dedim yani ben de tabii ki suratına da söyledim orada yazdıklarımı. Yapma dedim, etme dedim falan vesaire. Neyse ya yani düzeleceğiz inşallah ya.
Ama bak bir şeyi yanlış anlamış. Önümde açık. Amazon kadını olduğum için erkek benden her konuda güçlü olmalı. Onu yanlış anlamışsınız Se- e, Selen Hanımcığım. Çünkü Amazon kadını öyle bir şey değil. Amazon kadını olduğunuz için erkek sizden güçlü olmalı değil. Siz erkekten güçlü olmalısınız. Madem Amazonsunuz, hani Amazonlar gibi düşünün. Oradaki kadınlar güçlüdür, kuvvetlidir, her anlamda e, dominanttır ya. Bu o demek. Biraz orada ters olmuş.
Aynen öyle.
Şeyler birbirine girmiş.
Size kim kim fısıldadıysa yanlış fısıldamış. Yani yanlış ya da okumuşsunuz bir yerde. Yanlış olmamış yani. Evet doğru. Amazon kadınlığıyla ne alakası var? Amazon kadını dediğin kendini erkeğe teslim mi eder? Etmez.
Etmez.
Tam tersi kontrol etmeye çalışır. İpleri eline alır. Ya yani neyse.
Ama geçelim.
Ha geçen şey demişti, kilo kilo. Aşık olup kilo vermem lazım filan demişti. Püh dedim ya işte bu, o yüzden konuştuk. Ee, ne alakası var? Bu yüzden kızmıştım ona ben. Yani iyi de yani hani öyle laflar söylüyor ki aşık olup da hemen kilo vermem lazım, başka türlü kilo veremeyeceğim. Ve her aşık olan şey mi oluyor?
Ama doğru.
Ama bazıları da şey yapıyor, kilo alıyorlar ayrılık aşk acısıyla.
Doğru. Doğru doğru. Doğru doğru.
Nereden biliyorsun?
Sonra kapının önünde buzdolabının kapısında alıyorsun soluğu böyle ne yesem diye böyle duygusal açlık. Sonra dindiremiyorsun.
Evet, bazıları öyle. Ama yani aşık olup kilo veren de var.
Doğru.
Ya aşk acısıyla kilo veren de var.
Var. Doğru.
Oluyor yani.
Var. <laughs>
Tanıdığım biri var galiba, gülüyorsun. Evet.
Sen.
Ne alakası var kardeşim ben?
<laughs>
<laughs> Allah Allah, her şeyi bana çeviriyor ya. Yani tabii ki espri yapıyor. Evet. Geçelim onu.
Ya benim aklıma geçelim ne geldi geçen gün bir kare gördüm. Ee, Messi e, Dünya Kupası'yla hanımının fotoğrafını çekiyor. Tabii biliyorsunuz artık dünya biliyor. Ee, Arjantin kupayı evine götürdü.
Arjantin kupayı mı kazandı?
Aa, aa. Evet, Arjantin kupayı kazandı.
Aa, Arjantin kazanmış.
Messi kariyerinin eksik halkasını tamamladı. Ve böylelikle kariyerini bir Dünya Kupası ile bitiriyor. Neyse, dalga geçme. Ee, hanımının fotoğrafını çekiyor kupayla. Herkes de hanımcılıkta Messi gibi oldu <laughs> yazmış. Çok hoşuma gitti.
Ben hanımcılıkta Messi gibiyim. Ya bundan hiç utanıp sıkılmam, gocunmam efendim. Yani e, karşınızdaki e, insanı mutlu edeceksiniz tabii ki. Ya çok tatlı bir şey. Bu biz, bizde değil. Sadece bizde garip karşılanmıştır. Messi o eşinin fotoğrafını çekiyor ya, böyle gülüyor bir yandan. Çok böyle tatlı bir sevgi var bakışında falan, suratında.
Evet. Müthiş.
E ne olacak ya, bu çok normal ya.
Ama Dünya Kupası'nın en çok konuşulanı, finalin en çok konuşulanı ne Messi oldu, ne kupa oldu, ne Arjantin oldu, Nusret oldu.
Ne? Nasıl oldu öyle bir şey? Nasıl olabilir? Nasıl ya? Ya nasıl ya?
Valla kusura bakma, ben Her ne kadar tasvip etmesem de özelinde büyük başarı ya.
Yok be kızım.
Tabii ki.
Yok be kızım.
Hayır bak şöyle düşün.
Yok.
Yani iki bin on dörtte Dünya Kupası Türkiye'ye gelmişti. Brezilya'ya gitmeden önce basın turu olmuştu. Bir cam fanusun içinde sergileniyordu. Gittim. Orada yanındasın falan. Hatta böyle şey de yaptık. Yoklama falan. Hemen güvenlikler geliyor. Cam fanusa bile dokunuyor falan.
Ha, Taksim'de. Ben ben de gittiğimi hatırlıyorum.
Ee, bir uçağın içinde bir yerde sergilemişlerdi. Kanal D'deydik. Sen de vardın galiba.
Evet evet.
Ya beraberdik gene.
Ay, yani ben gittiğimi hatırlıyorum kupayı sergisine ama bir yere getirmişlerdi kupayı.
iki bin on dörtte. Evet evet bir yere getirmişlerdi.
Evet.
İnanılmaz güvenlik önlemleri, cam fanus falan. Yani devlet başkanlarının dışında, futbolcuların dışında, kupayı kazanan futbolcuların dışında e, dokunulması kesinlikle yasak. Ama yani sonuçta e, Nusret sahaya atlamıyor. Gizli kapaklı girmiyor. Boynunda her yere akses olan bir kart var ve onunla istediği gibi istediği şekilde do- yani valla hani bu bir bu anlamda bakacak olursan tırnak içerisinde başarı mı başarı. Zorla girmedi ya adam o sahaya.
Şimdi ama burada zaten e, hatalar silsilesi var bence.
Ha,
Yani sokma onu oraya bir. E, Infantino'nun arkadaşıymış FIFA başkanı. Ya ne kadar kolay. Ben arkadaşı olsam girip oraya e, futbolcuları taciz mi etme hakkı doğuyor bana? Nasıl oluyor? Yani sen niye gidersin?
doğmuyor.
Ya senin futbolcunun boynundaki şeyle ne işin var? E, ne onun adı?
Kartla.
Hayır hayır kart değil, ısırıyor ya.
Ne? Ha,
Ne o ya? Kolye değil, ne diyeceğim ya? Aa, ha, ya madalya, madalyayı ısırıyor adam.
şey diyorsun ya, aldıkları ödülü madalyayı diyorsunuz.
Sonra gidiyor başka bir futbolcunun elinden kupayı alıyor. Çocuğu şey yapıyor, böyle yapıyor. Messi, hayır diyor. Benim o diyor. E, Nusret. E, Messi'yi kolundan çekiyor. Sonra diyorlar ki yok işte Messi de üç dört yıl önce onun dükkanına gitti. Yok işte Nusret'le fotoğraf çektirmek için sıraya girdi. Yok öyle de bir şey. Yani karşı hemen bir tez, antitez oluşturmak için bu videoyu salmışlar ortada. Messi muhtemelen ağırlanmış orada. Teşekkür etmek için Nusret'in yanına gidiyor. Nereden baksan utanılacak bir hareket. Ben hepimiz adına utandım o görüntüleri seyrederken.
Darlamış insanları.
İngilizler nasıl yükleniyorlar şeye, e, Messi, e, Nusret'e? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam. Hı hı.
Ya adamın arkasından gidiyor, şey yapıyor, fotoğraf çek. Garip garip hareketler.
Bir de garip hareketler yapıyor. Wow.
E, ya nasıl?
Yapamıyor. Wow.
Çok garipti ya. Çok can sıkıcıydı. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben bunu başarı olarak da görmüyorum. Sahaya girmiş. Bravo.
Yani aslında bu şey oldu biraz biliyor musun?
Allah.
Tescilledi. Neyi tescilledi? Ee, Dünya Kupası'nın tırnak içerisinde satılık olduğunu. Yani her şey satılabilir artık günümüzde.
Evet ya, hiçbir kıymeti değeri kalmadığını da bize gösterdi. Yani demek ki iki tane Tomahawk'a, üç tane Golden State'e falan, dört beş tane beş dilim baklavaya demek ki Dünya Kupası'nda final maçında saha içine giriş kartı verilebiliyormuş.
Evet. Hmm. Yani para her şeyi çözebiliyormuşsun.
Aynen tabii.
Ee, şey bu ruh bulmuş hali.
Ey Güllüoğlu, Nadir Bey <laughs> siz de hemen biraz baklava yaptırıp FIFA başkanıyla arkadaş olursanız belki dört sene sonraki Dünya Kupası'nda <laughs> sahaya girebilirsiniz yani.
<laughs>
Ne bileyim, yani çok can sıkıcı gerçekten.
Ya maalesef can sıkıcı, evet haklısın.
Aynen.
Haklısın.
E burada bitirelim programı o zaman, moralimiz bozuldu. Evet, Ya kavga çıkmış. Gece hayatta çok kavga çıkıyor. Geçen benim olduğum bir ortamda da ben gittikten sonra olmuş.
Aa, aa, kimle kim?
Tabii tabii.
Anlatsana.
Hiç öyle no name isimler canım. Yani iş adamları, iş insanları falan.
Ha. Hı.
Ee, gece hayatta kimseye sataşmamanız lazım. Kim olursanız olun, karşınızdaki de ne olursa olsun ya da hiçbir şey olmasın sizin gözünüzde bir dakikada hayatınız kararabilir. O yüzden yapmayın.
Kesinlikle.
Mesela bak işte bu Kubilay Aka'yla Mert Ramazan Demir diye bir oyuncu varmış. Tartıştıkları söyleniyor. İşte Mert Ramazan Demir öyle bir şey olmadı demiş de ben olduğunu duydum bir masada. Alakasız bir masada. Gerçekten tartışmışlar ve Kubilay Aka orada saçmalamış. Yok işte arkadaşının sevgilisini e, korumak içinmiş de bir şey yok ki.
Hı.
Kimden neyi koruyorsun? Yani bir hazımsızlık, bir ol- olduğu şöhreti ki bence değil de kaldıramamazlık var Kubilay Aka'da.
Hı hı.
Ee, işte bunu çok iyi biliyorum. Ee, yani
Mert Ramazan Demir de diyor ki zaten ben diyor Afra Saraçoğlu ile çok samimi ve çok eski arkadaşım.
tabii ya, kime ne size ne ya.
Gerçekten orada bir olay çok büyütüldü, olay manipüle edildi diyor. Yani orada aslında yani ben muhatap bile olmadım, bir karşılık da vermedim diyor.
Aynen aynen. Aynen.
Gereksiz gündem oldu. Biz sadece arkadaşız deyip adam bence yapılabilecek en kibar açıklamayı <laughs> yapmış.
Evet, o çocuk çok kibar bir çocuğa benziyor. Ee, ama diğer tarafta da bir o kadar itici biri var. Yani bilmiyorum, sonuçta bir şeyler olmuş. Gece hayatında sataşmayın, özetle bu. Kıssadan hisse. Gece hayatında akşamları kimseye bulaşmayın kardeşim.
Sana bir sorum var.
Gel.
Yaşadıklarından, ilişki anlamında eski ilişkilerinden pişman olur musun? Ya da pişman olduğun var mı?
Ee, şöyle pişman olursun. Keşke dersin ben bunu yapmasaydım diyebilirsin. Ee, benim hayatımda var mı? Yok.
Evet.
Yok yani belki on yıl önceye gidersek e, çocukluk ama onu da artık. E, ama benim yaşayıp da pişman olduğum, kafamı şimdi yerlere vurduğum, keşke yapmasaydım dediğim kimse yok.
Özlem Yıldız da senin gibi düşünüyormuş. Mehmet Ali Erbil'le olan ilişkisi sorulmuş.
Mehmet Ali Erbil olunca soru işareti ama şimdi bir dakika.
Pişman değilim demiş.
<laughs> Yani orada pişmanlık çok kabul görebilir bir mevzu.
Ama işte şu anki Mehmet Ali Erbil değil ama o.
Daha kötü, daha beter.
Yani yirmi yıl önceki, on yıl önceki, yirmi.
Ha. E daha beter ama görmüyor musun açıklamalarını? Karımla uyurdum, uyanırdım, aldatırdım, sonra tekrar karıma sarılırdım falan diyen bir kişiden bahsediyoruz.
Hmm, haklısın sen de. Şimdi bilemedim doğru söylediğini.
Yani değil mi? Yine konuştuk be doğru yine.
Hmm. Ona rağmen, ona rağmen pişman değilim demiş.
Vallahi.
yirmi üç yaş büyükmüş.
E ne güzel canım.
Oralarında yirmi üç yaş mı varmış ya?
Olabilir. Mehmet Ali Erbil, Mehmet böyle bir genç gösteriyor aslında ama var bayağı. Var bayağı, var var var.
Hmm. Yani bak şöyle diyor. Diyor ki her yaşanmışlığın hayatımızda mutlaka bir izi vardır diyor.
Doğru.
Belki de orada pişman değilim derken şeyi de kastediyor <laughs> olabilir. Ben hayatımda buna dair çok büyük dersler aldım zaten. Bu benim...
Olabilir. Daha kötüsünü zaten bulamam falan diye en kötüsü buydu deyip olabilir.
<laughs> Aynen öyle de olmuş olabilir.
Yani ben yaşanılan her şeyin bir rütbe taktığını düşünüyorum omuzlarımıza. Özellikle erkeklere. Yani erkekler çok ders alıyorlar yaşadıkları ilişkilerden. Bakmayın almamış gibi gözükse de. Ya tekamül sürecini tamamlıyor aslında erkekler e, bazı kadınlarla ilişki yaşarken.
Doğru.
O yüzden yaşadıklarımızın değerini bilelim, ders almaya bakalım.
Olmayınca olmuyor bazen.
<laughs> Ya bence çok güzel bir açıklama ya.
Onur Ünlü ve Hazar Ergüçlü diyorsun değil mi?
Evet. Yani beş yıllık bir ilişki yaşadılar. Ben onlar ilişkileri olurken de hani çok iyi bilmiyorum. Yanlarında da değildim ama yakıştırıyordum ve enerjilerini seviyordum. Gerçekten. Ee, ve çok belliydi arkadaş oldukları. Yani kafalar demek ki bir noktada bazı şeylerde çok uyuşuyor ki beş yıl berabersin yani.
Tamam da beş yıl berabersin de bittikten sonra da hemen açıklama yapmışlar. Ee, hanımefendi de aynı şeyi söylüyor. Aileden biri gibi arkadaşız. Hemen olmaz ya.
Ama işte onu demek istiyorum. Demek ki onlar temelde zaten hep arkadaşmış ve bir ilişki uzun zaman önce bence arkadaşlık boyutuna zaten geçmiş.
Tamam öyle bir şey olduğu anda bırakın o zaman.
Belki dün ayrıldılar ama
E, sür, sür- sürdürmeye gerek yok bunu.
ama işte ya olursa ya o, hani düzeltebilirsek ya o eski dinamiği yakalayabilirsek diye insanlar hep sürünce biz de yapıyoruz o hataları.
Ee,
Herkes sürüncemede bırakabiliyor.
ya olabilir tabii de ben bir ilişki biter bitmez de bu kadar samimiyete karşıyım kardeşim. Yani birazcık unutalım neden ayrıldığımızı. Birazcık soğusun, vakit geçsin, zaman geçsin. O zaman şey yapalım, kim beslemeyelim, beslemiyorum zaten. Ee, ama ya hemen sıcağı sıcağına da arkadaşım canım daha dün görüştük falan demiş ya Onur Ünlü. Yani nasıl hani ya nasıl biterse bir tamam bitmiş diyorsun, bitmiş olabilir fakat yani bir insanın içi gider ya.
<laughs> Onu yapamam. Onu yapamam.
Ne yapıyor şimdi akşam? Dün neredeydi?
Hmm,
Gidip başka birinin elini mi tutacak? Başka biriyle yemek mi yiyecek? Kafada çok acayip soru işaretleri doğar. Onlar da insanın psikolojisini bozar. O yüzden görmedim, duymadım, bilmiyorumculuk en iyisi efendim.
evet. Bir süre görüşmemek bence de en iyisi.
Tabii ya, tabii ya.
Ama işte dediğim gibi belli ki onların ilişkisi çoktan arkadaşlığa bağlamış. E, haftalardır konuşuluyor. E, oldu mu olacak mı, vizyona girecek mi girmeyecek mi? Biz de kaç kere konuştuk. Ne diyorsun dedik ama yani bir, e, şeyde e, Neşet Ertaş'ın hayatını anlatan Garip Bülbül filmi yayınlanmayacak.
Evet ya, bana çok şey geliyor ya. E tamam, yayınlanmayacak işte, o kadar öyleymiş. Bitti gitti efendim.
Mustafa Uslu ama üzerine şey demiş ki çocuğumu öldürdüler.
Ya he ya aman tamam abartmasın, bir sürü şey çekiyor zaten. E, ne alakası var, çocuğumu öldürdüler.
Bütün ünlülerin hayatını çekiyor zaten.
Aynen bir, bir sürü ismin hayatını çekiyorsunuz ya.
Ama olayın buraya ya diyor ki on yedi bin kişinin emeği var diyor, işte benim bu sabahlara kadar emek verdik onlarca kişi falan yatırım ben diyor. Ama bunun böyle olacağı en başından belliydi. Yani çok belliydi. İzin verilmeden, aileyle bir anlaşma sağlanmadan böyle bir işe neden girdi o zaman?
E çünkü ülkede ben bunu yuttururum diye düşündü muhtemelen. Bir şekilde funduna getiririm dedi. Arkadan dolaşırım dedi falan vesaire.
Ayağına dolandı.
Olmayınca olmuyor.
<laughs> Ayağına dolandı.
Aynen öyle. Ya şey ne diyorsun?
Ay ben sana soracağım.
Hangisi? Cem Yılmaz'ı mı?
Dede sor. Ay evet aklımdaydı.
Ya çat diye karşı bir hamle gelmiş. Avukatı demiş ki Cem Yılmaz'ın. O zaman hanımefendi de on bin dolar ödesin demiş.
<laughs> O zaman Cemyılmaz da ikinci çocuğu doğursun.
<laughs> Abi o zaman bilmem ne de bilmem ne olsun diye gidecek bu mevzu muhtemelen. Yani ne diyorsun? Çocuğun masraflarını kadın da karşılamak zorunda. O zaman o da ödesin diye bir karşı hamle.
Tamam ödesin zaten ödemiyor mudur?
Ne şimdi ikisi birbirine on bin dolar öderse ortada ödenecek para kalmaz. on bin dolar on bin doları götürür, e, sıfır yapar.
Hayır.
Ya da yirmi bin dolar olur.
Ya bir kere böyle bir istek olabilir mi ya? Medeni kanun diye bir şey var.
Al ver.
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok yani.
Olur mu? Hani eşitlik?
Ya saçmalama, işinize geldi mi hemen hani eşitlik bilmem ne.
Ha, ha, siz işinize geldi mi asıl medeni kanun varmış, erkek bilmem neymiş de.
Size olur mu? Evet, böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir durum olabilir mi?
Aynen aynen.
Asla kabul etmiyorum. Ne demek on bin dolar anne de ödese?
Aynen kardeşim. Aynen aynen kardeşim. Erkek ödesin, erkek yapsın.
E o zaman buyur sen doğur.
Her şeyi erkek yap. Ha, tamam bir de onu da yapın. Doğuralım ya. Ne güzel.
Ya çocuğum bak.
Erkek öder, erkek yapar, erkek ısmarlar, erkek bilmem ne olur.
Sen e, evde geçirilen zamanı sen de, yani senin nezdinde söylemiyorum, erkeklerin çoğu boş zaman, boş iş, ev işi, çocuk bakımı, boş iş gibi görüyor.
Evet, çok güzel yol. Güzel yol.
Hayır, değil. Yani buyur sen yap o zaman. Yemek yap, altını değiştir, üstünü başını değiştir, yıka, okul bul, öğretmenleriyle konuş, çocuğa okuma yazma öğret, çocuğa konuşma öğret. Hangi, na, nasıl ya? Kaç kere yani sağlıklı böyle bir iletişim var ki? Hangi babanın sağlıklı iletişimi var? Ben Cemyılmaz özelliğinde bir şey demiyorum. Var mı böyle bir ilişki? Ya ben bak bunu altın çize çize söylüyorum. Boşandıktan sonra, boşandıktan sonra çocuğundan da boşanan babalar biliyorum ya. Hem de çok fazla sayıları. Arayıp sormayan, bakmayan. Yani on bin dolar. Şimdi bu gündem oluyor. Niye Cemyılmaz olduğu için? Ya beş yüz lira nafakasını ödemeyen var ya. Bu ülkede herkes Şeyma Subaşı değil.
Ben de
Herkes Cemyılmaz değil.
ne kadınlar biliyorum ben de çocuğuna analık yapmayan, yapmak istemeyen, doğurup bırakan e, ya da bırakmaktan beter eden. Bu, bunu böyle dersen erkeklerde tabii ki var ama kadınlarda da var. Ya şimdi, aynen aynen.
Ben yok demiyorum zaten. Ama oranlarsan erkeklerin bu sorumluluk ve anlayış bilinci daha farklı diyorum.
Aynen. Şimdi biz bu işi şöyle çözelim. Anne de on bin dolar versin demiş ya avukat. İkisi de birbirine hiçbir şey vermezse bu iş sorun ortadan kalkıyor çünkü. O da verecekse ortada bir şey olacak yani. Ya da al ver yapsınlar, değişsinler.
Bak ben geçen haftada da söylüyorum, tamam mı?
Ya Türk lirasına çevirin şu nafakayı da bitsin gitsin bence yani.
Bu dünyanın, dünyanın en zengin kadını, en zengin kadın Kim Kardashian. Kanye West'ten aldığı iki yüz bin doları.
Allah Allah. iki yüz bin dolar da pardon da onların da iki yüz bin lirası belki o zaman o yani.
İyi de abi o zaman almasın. Dünyanın en zengin kadınının Kanye West'ten gelecek iki yüz bin dolara ihtiyacı yok. Bu bir kanun, bu medeni kanun. Ve burada e, hep konuşuyor işte pozitif ayrımcılık. Ha, pozitif ayrımcılık yapmak istiyorsanız yasalara uyun kardeşim önce.
Aynen. Peki tamam okey, ben bir şey demiyorum. Ya Fulya ile kadın konusunda asla tartışmayacağım ya.
Belki Türk lirasına çevrilmesi konusunda okey, sana hak veririm.
Aynen öyle ya, çevrilsin Türk lirasında bitsin gitsin mevzu ya.
Ama yani o kadar.
Evet. Ne diyelim? Ne yapalım şimdi? Bir bir madde daha konuşalım.
Ee, şey e, Messi'yi konuşurken Dünya Kupası'nın aklıma gelmişti de unuttum, onu söyleyecektim. Burak Özçivit de gitti.
Ya Burak Özçivit sürekli gidiyor. Muhtemelen, muhtemelen değil, parayla gidiyor oraya. Bir işte mağaza açılışı, dükkan açılışı falan. Ya bir de böyle bir şey yaratılıyor.
Acayip şey vardı.
Yürümekte zorlanıyor. Hayranlarının yoğun ilgisi gerçek mi yoksa seyirciler mi fake e, kast ajansından birileri mi getiriliyor? Getiriliyor?
Hı hı.
E, bilemiyorum. Gerçektir yani çünkü İnanmak istemiyorum, hani o kadar da değil değil mi? Vardır bir hayranı o tarafta diye düşünüyorum.
Bence vardır. Vardır. Çünkü oralarda çok popüler birbirleri.
Yasemin Sakallıoğlu çok güzel tiye almış Burak Özçivit'i. Bir video var. Ee, çekilin kardeşim <laughs> diyor o sırada hem bağırırken dur ya güvenlik sayısı daha fazla diyor hayran sayısından diyor. Ya çok tatlı bir video. Ee, olur mu işte bu parayla yapılıyor böyle şeyler ya. Keşke biz de çağırsaydı biz de gitsek Katar'a. Vallahi ben Katar'a gidersem bak Burak Özçivit'ten daha fazla şey toplayabilirim. Çünkü yani tenimiz menimiz onun kavruk.
Bence sen Nusret'i de <laughs> geçersin. Sonra görürsünüz sağda koşan bir tip.
Hayır, tabii.
<laughs> Abi selfie abi.
<laughs> Yani alakası var bugüne kadar kimle fotoğraf çekmişim?
Ya şaka yapıyorum ya, seni kızdırıyorum.
Allah Allah.
<laughs> Çok eğlenceli.
Allah evet evet. Evet.
Ee, şeyle kapatalım mı?
Hadi kapatalım.
Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödül Törenleri verildi.
Ya ne ödüller, ne güzel bir tören, ne ihtişamlı.
Ödül... Ya inanılmaz, inanılmaz. Evet, Ajdapekkan aldı mesela ödüllerden birini müzik alanında. Ondan sonra resim alanında Süleyman Saim Tekcan, sinemada Yılmaz Erdoğan.
Güzel konuştu değil mi?
Ondan sonra şöyle bakıyorum, gastronomide Ömür Akkor ve Emre Akkor kardeşler, tiyatroda Ayla Algan, e, balede Tansa Türk, zanaatta Sevan Bıçakçı.
Evet. E, e, evet.
Yani liste uzayıp gidiyor böyle. Ama benim en çok beğendiğim şey e, Ajda Pekkan'ın hemen sonrasında yapmış olduğu konuşmaydı. Büyük bir gurur ve heyecan içindeyim. E, yazılı bir açıklama yaptı. Dedi ki zaten e, halkım bana değer veriyordu. Devlet de böylelikle sahip çıkmış oldu. Benim e, milli değerlerim, sevgim sonsuzdur dedi. E, ülkemi çok sevdiğim için yurt dışındaki kariyerim kariyerim adına birçok teklif gelmiş olmasına rağmen hiçbir şey yapmadım. Burada kalmayı tercih ettim. Burada sanat ürettim dedi. Bence Ajda Hanım çok güzel konuştu diyorum. Ne diyorsun?
Yani tabii tabii bir kere Ajda Pekkan'ın e, yani bazı yerlerde varlığı da yetiyor. Ağzından çıkan sözler de çok değerli. E, yani böyle ödül törenlerine sahip çıkmamız, bunu çok böyle sürdürülebilir sürekli hale de e, getirmemiz lazım. Ben de çok sevdim Ajda Hanım'ın konuşmasını. E, hayırlı uğurlu olsun efendim ödül alan herkese tabii ki.
Kesinlikle. Toplayalım mı?
Nasıl to- toplayayım derken?
Haydi bitirelim.
Nasıl topluyoruz? Ne yapıyoruz?
Hop, sar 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 sar.
<laughs> E, bu da şey efendim, bir gazete muhabir aslında raconu değil mi? Çünkü hep eylemlere giderdik eskiden.
Hı hı.
Orada sar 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 falan diye polisler söylerdi e, grup bu da- dağıtırken al bunu al bunu aynen öyle.
Sar sar sar. Al bunu, al bunu. Topla.
Ne gaz yedik be zamanında. Vay anasını satayım ya.
Ah be, gel şimdi burada bak.
Vallahi. Mügeanlı niye yazmış yine?
Ay Müge Hanım'ın filtresi kaymış.
<laughs> Ya çok güzel değil mi?
Ya Tansu Dayan da sonra onunla bir matrak geçmiş. Pardon, Tansu Dayan değil, Ataben'le. Ya bence her haliniz güzel. Hiç takılmayın.
Atabenli mi? Atabenli ne?
Böyle bir filtreli makyajlı bir şeyler yapmış ya.
Biliyorum at. Aman Atabenli deyince benim şimdi bak aman şey geldi. Tadım tuzum kaçtı.
<laughs> Ya ben bilmiyorum ama eee, Müge Anlı'yı boş verin Müge Hanımcığım.
Çok yani. Vasıfsız insanlar ya.
Siz filtre bile kullanmasanız biz sizi izleriz.
Ya çok güzel. Böyle filtre yapılıyor mu? Gerçekten oluyor mu ya kamerada?
Bana niye yapmıyorsunuz oluyorsa?
E şimdi aslında Fulya'da da filtre var ama çok güzel şekilde kapatıyoruz.
Niye?
Siz bir görün kayıttan sonra Fulya'nın halini ya da öncesinde. Gerçekten tanıyamazsınız. Yani
Ben haftaya filtre istiyorum sevgili Umut Asel.
yok mu sanıyorsun? Arkadaşlar gerçekten var.
İsmail abi.
Şaka yapmıyorum, var.
Yalan.
Fulya tamamen bir e, filtre güzeli, makyaj güzeli ve filtre güzeli.
Benim yüzümde makyaj bile yok.
Gerçekte asla böyle değil Fulya.
Makyaj bile yok. Doğdu, bak uyandığım gibi geldim.
Böyle değilsin gerçekte.
Makyaj yok.
Ya şuradan ayağını yere attığın anda bambaşka bir kadın görüyoruz ya. Evet.
Neyse toplayalım.
E toplayalım çünkü bakın gördünüz mü? Onun yararına olacak toplamak. Haftaya görüşürüz Ne Diyorsun programında efendim.
Görüşürüz, hoşça kalın.